Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir Legend Online Reborn videosuyla hesap tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Legend Online'da hesap tanıtımındayız. Şöyle bakayım. Güzel ama yeşil ekran niye oldu bilmiyorum. Onu bir şekilde şey yaparız. Neyse, siktir et. Arkadaşlar bugün bu hesabı hatırlarsınız arkadaşlar. Ben çok önceden benim bir videom vardı arkadaşlar. Çay içelim. Çay içek ya. Çay içek. Benim çok önceden bir videom vardı arkadaşlar. İnşallah iyidir inşallah ses. Çok önceden videom var. Hatta şöyle gireyim göstereyim size. Çok önceden videom vardı benim YouTube'da bu hesapla. Bu hesap o hesap arkadaşlar. Biraz geliştirdim, böyle farklılıklar yaptım. Neredeydi o hesabı ya? Legend ne? Şurada bakalım. Yok Kadir Öksüz, ah be, o hesap gitti ya. Neyse. Merhaba. 660. Gördüğünüz gibi o hesap bu hesap arkadaşlar. Buradaki haline bakın ama buradaki hali çok şey. Yani 48 level buradaki hali. Böyle böyle şeyleri adak asıl burada 40'lıkları yeni yeni topluyorum. 20 levellik bile var yani gördüğünüz gibi. Ama şimdiki hesap şimdi böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Böyle yaptık arkadaşlar. Güzel yani. Şöyle şey sesini açayım ya. Böyle oldu arkadaşlar. Yani şöyle biraz şey yaparız. Şimdi böyle tanıtıma geçelim. Böyle 24 level bir şeytan damgası yaptım. Çok boktan yani. Daha iyi fashion'ları da çıkarttım ya. Güzel durmuyordu. Fashion'lar. Bir level daha. 50'likleri aldım arkadaşlar şuradan. Hep bütün 50 seti aldım böyle yani. Şurada 50 set. Şunlar da 40. Bunları da değiştireceğim. Bunlar da işte 47K olacak. HP saldırı falan yani. 13K saldırısı var. 7.5K defansı var. 6.7K'da bir 6.7'de bir şey var. 1000 1K'da şey var neredeyse. Kaderine geçelim.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Ejder nefesi taktım. Savaş ruhu vardı bende. Savaş ruhu kritik saldırı vurmuyordu yani hesap. Hiç zaten okçu da kritik vurmamak bir değişiklik. Şöyle 5769 böyle çok normal bir şey yani. Fazla bak para yatırmadığım için bu hesaba bir gram bir kuruş para yok yani. Ben zaten para yatıran bir insan değilim. Şöyle ilk savaşı varmış. Evet. Peris'ine geçelim. Pan yaptım ama çok pişmanım pan yaptığım için. Pan yerine şeye geçmeyi düşünüyorum. Lilis'e geçmeyi düşünüyorum. Aslında pan da iyidir ama işte ne bileyim ya. Şöyle iki yıldız olacak. Az kaldı. Az kalmadı aslında. Biraz bir yıldız yaptım. Biraz da geliştirdim. Bunlar da hala şey. Yeşil, mavi yaptım daha. Elmas yok arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Şundan alacağım bir tane. Nerede o vuruş? O vuruş nerede? Heh. Şu vuruşu alacağım arkadaşlar. Çalış vuruşunu 220'ye. İnşallah alırım. Yani. Gereken level 70 mi? Nasıl ya? Gereken level 50. Bunu 70'te veriyor. Nasıl ya? Onu alamıyoruz. Pasif. Bunlar 70 istiyor. Oo, bunu alacağım ya o zaman. Onu görmemiştim. Neyse. Bineğine geçelim. Çok bineğim yok arkadaşlar. Dalga geçmeyin. Şöyle bunlar var. Başka bineğim yok yani. Şu 3 level yaptım. Bu kadar. Para çekmediğimi zaten söylemiştim. Başka ne yaptım? Şöyle. Yani bunu hala alamadım arkadaşlar. Bunu hala alamadım. Şunu da alamadım. Bir çıkmıyor, Allah kahretsin. Bunu bana nereden çıktığını yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Bunu alamıyorum. Bu top arabası da giriyorum. Bak 5.5 level, 5 level yaptım, 6 olacak. İkinci şey alacağım. Hala bunu vermiyor. Yani zor bir şey bile. Yani bir şeyler yapalım. Nerede başka var? Askerleri göstereyim arkadaşlar. 46 levelde. Biraz düşük olabilir. Biraz ruh zor geliyor. Ama ben bunu bir 60'a yine çıkıcı, bunu çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. Yine iyi yani. Şöyle sizlerle savaş yerinde de şuraya kadar geldim. Yani iyi. İyi. İyi, inşallah ses geliyordur. Yani mikrofon biraz dandik yani. Yapacak bir şey yok. 60 65 liraya aldım arkadaşlar şu mikrofonu. Şu gördüğünüz mikrofonu.
Şöyle şehire dönelim. Tam ekran yapamıyorum. Tam ekran yapınca şu hatayı alıyorum direkt. Net bu hatayı alıyorum yani. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım ama tam ekran şöyle yapacağım. Şöyle buralar 56, 55, 50 şey. Gösterecek bir şey olamadığı için göstermeye çalışıyorum. Ne gösterebilirim ki size? Şöyle meydan okuyalım isterseniz. Hatta çevrede gezelim sizde şu hım. Bunu yani yenemeyiz biz ya. Şöyle güçlü bir tane gelsin de yenelim ya. Yenile verelim. Yok. Neyse arkadaşlar şöyle çevre girelim. Ya ışıklar falan yani mikrofon kasmıyordur inşallah. Webcam'de kasma yoktur diye düşünüyorum. Şöyle eğer kesin vardır. Az bir şey de olsa kasıyor. Yok. Şöyle biraz da bir gezelim. Hani bu hesabı oynamıyorum sanıyordunuz. Ben bu hesabı oynuyorum. 64 levele kadar çıkarttım. Hatta peri bir mavi yaptım. Yani bunu yener miyim lan? Deneyeceğim lan. Vallahi deneyeceğim. Hadi videoda deneyelim. 80 level ama yener miyim acaba? Şöyle denedim. Sesi kapat ya, siktir et. Abi yok ya, bu ölmez ya. Ha yenerim lan, hadi hadi. Abi defansı var ama. Bir de defansı var ya, saldırı sinirlendi yani. Şöyle bir atalım. Zaten düşük gelecek vuruşlarım. Aslında güzel vurduk. Bak bir saniye, ben bunu yeniyor muyum? Aa. Nasıl lan? 80 level nasıl yeniliyorum ben bunu? Lan bir tane daha atsam ölür bu. He. Öyle. Yendim vallahi yendim. Canım yarıya indi ama hepsi öldü. Bakalım ne ödül verecek. Hadi şansa. Hadi. Oğlum ölmüyor lan, ölmüyor he. Bir saat var ya ya. Böyle tek video çekmek sıkıcı ya. <laughs> Arkada şey Emircan yok. Şöyle mikrofonu şöyle şöyle yapayım. Olmuyor mu? Neyse siktir et ya. Ya al 65 lira verdim zaten, fazla para vermedim ya. Güzel çevre ödülü 4000 50.000 onlar. Ya bunu yenerim zaten ben ya. Kim? 80 yendiysek onun hayli hayli yeneriz biz. Öyle boss bulalım kendimize, boss.
Çok boktan bir durumun ortasında kaldım. Bu arada izlenmeler, video attık vlog 12 izlendi. Legend atıp 82 izlendi ama like yok hani. İzlenme tamam ama bir like atın arkadaşlar, bir like bas, bas like tuşa. Abone de ol. Zaten karneye aldık, sevinçliyiz. Yani öyle. Bu arada webcam'i telefondan alıyorum. Fakirlik kere kamera yok. <laughs> Mikrofonu da zaten şöyle dandik bir şey aldım yani. Yapsana o 10 gram falan yani hiç. Hiç yani hiç. Yok mu canavar ya? Ama canavar olsun abi. Bize canavar lazım abi. Kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş. Bize canavar lazım abi. <laughs> Saldır şuna ya. Hayır saldırma. Şöyle sana saldır. Madem sinirlenme var sadece bol bol sinirlenme kullanacağım. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Anlıyorum. Webcam'i düzelt. Anlıyorum. 60'ı yenelim ya. Fazla da canavar yok ki anasını satayım yani. Ya bu da ezik anasını satayım ya. Ben gelsene şimdi. Bu hesap vuruyor ya. Vurmaya başladı yani. Yavaş yavaş da olsa vurmaya başladı bakın. Yani güzel vurmaya başladı. El elekleri aldık. İki tane ete eksik sadece. HP'ler eksik. O yüzden biraz HP düşük. Çok da 47K 46.300 kaç 46.300 bin HP'si var daha ya. Abi ya Reborn'da kasmak zor ya. Bayağı zor. Yani vuruyorsun ama zor yani. 46.300 HP'si yani nedir yani? Kaleye ışınlar kahraman.
Ha, transfer et ya aynen. Buralarda alıyor, belki buralarda vardır. Şunu aldık. Oo bak. Bu arada dirençleri göstermeyi unuttum. Ya dirençler 1-1-2 yaptım. Daha yeni yani bir tane daha 65 level olunca iki tane direncim daha var. 65 olunca açacağım. Az kaldı 65'e de yani. Şöyle normal bir şey. 65 olana kadar yani o yüzükleri alırım. Ben şu 2 yüzüğü alırım. 2 yüzüğü almadan 65 olmam. 15 level olmaz bu, 18 olsun. İşte. Zaten alırım ya. 400 tane istiyor. Bende 230 tane var. 2 günde alırım yani. Hiç. Boş, boş vermem. Saldır şuna. Eziktir zaten ya. Adam 2000 canı var be. Adam var ya eziklikten ölüyor. 500 vuruyor adam ya. Bu yanlar niye sarı oldu ya? Ben de anlamadım. Bunlar sağlam ya. Aa boss. Aa boss bulduk. Aa boss bulduk. Bakayım. Boss bulduk. Saldırıyorum ya. Vallahi sonunda boss buldum. Çok sevindim ya. O da güzel değil ki ya. Sağlam bu da. Çatır çutur. Bu arada DC gelmeyi unutmayın arkadaşlar. DC linki koyuyorum artık. Üşenmiyorum. Koyacağım yani. Defansı kapat. Geliyor Max. Hadi bir kritik gir bakalım. Kaç K girecek kritik girerse. Hadi kritik gir ne olur. 42K kritik girdi. Çok iyi vuruştu. Adam ne olduğunu şaşırdı. Lan 10.000 vursan 9999 nedir ya? Nedir ya? Nedir ya? Peri açayım da Peri'de görün hesabı. Acaba ben masala mı geçsem ya? Peri iyi mi? Siz yorumlarda yazın. Panda kalayım mı masala mı geçeyim yoksa? Siz sözün.
Panda iyi de yani. Bakayım. Bakayım pan nasıl? Pan vuruyor mu? Oo, pan vuruyor. Pan vuruyor. Abi masal daha iyi vuruyor ya. Pan çıktı da. Pan da vuruyor yani. İyi. Üçlü birime çakıyor. Buradan ne veriyorsun? Oo, ödül. Oo, iskelet anahtarı 80 level. Şu. Biraz daha yapalım. Yok mu başka boss? Harita. Gir ölüm çölüne ya. Burada boss yok anasını satayım. Giremiyor mu? Giremiyor mu? Gireceksin. Alacaksın buraya. Bak diye gireceksin. Bitti olay ya. Şşş. Gireceksin he. Dayı biz bu oyunu 10 yıldır oynuyoruz dayı. Ayık ol. Bu oyunu 10 yıldır oynuyorum he. Onu yemeyin yani. <laughs> Var mı boss burada güzel güçlü? 46 level ne ama? Evet saldıramıyorum ki ben ya. Bana boss verin boss. 8 level gel çakala. Adam ağzıma sıçacak ya. İnat izleyin. Sokacak bana. Ananı satayım. 49 level askerleri var. Abi face'ine bak. Adam ağzıma tükürür bu adam benim. Aa dedim size. Dedim size. Dedim size adam vuruyor ya. Adam biliyor dedim ya şimdi ya. Yapma adamı ya. Yani biliyor dedim. Bu 8000 vuruyor yani. Baksana. Ben o kadar vuramıyorum. 7000 kritik vuruyorum adama ya. Yani şöyle. Adamın daha bir askerini öldürdük lan. <laughs> Allah'ım ya. Ya bu adam 50 level. Peri görmüyor musun? 50 level adam peri yok diyorsun ya. Nasıl bir şey ya? Bu nedir bu ya? Şu siyah adamı sersin. Demon gel. Demon Hunter gel. Demon Hunter gel babana. Demon Hunter gel babana. Ezik seni. Sıçmasın ağzımıza. Yok bir bok yapamazsın. <laughs> Tek yedi lan. Oğlum altı bir canı yok mu lan? Ezik.
44 level. Sen gel Oruç Reis. Bakalım ama bunun dili yok. Hadi bakalım. Gel. Oruç Reis. Bu adam sağlam olabilir bak. Bak bu adam sağlam olabilir. Ananın. Arkadaşlar yuh. 4000 vurduk yani. 4000 vurduk ne demek yani? 4000 vurduk. Salvador. Bu adamın Allah belasını versin. Bu adam beni delirtiyor şu Salvador. Sağlam. Her Halil Mert, Allah cezanı, niye 10 level almadın? Oğlum gel ağzıma bir kere ver. Ver ağzıma, sıç benim ağzıma hadi. Hadi vur benim ağzıma. Vuramazsın sen kimsin biliyordur ya. Periye bak, yeşil amına koyayım. Ah. Bakayım, yok. Yok kardeşim, sen bana vuramazsın. Sen kimsin ya? Sen bana vurabilir misin? Sen 2000 vuruyorsun ya. Sen eziksin ya. Baksana 5000 cana gidiyor ya. Adamda 35 levellik set var ya. Adam yani üzücü bir adam. Neyse. Like arkadaşlar, bu videoyu ben burada bitireyim. Biraz şey kaç dakika oldu? 16 dakika, 10 20 dakika video oldu. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri tüm açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de Discord adresini koyacağım. Aşağı hangi oyunları çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Paylaşın da videoyu. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay.